Kadar dırdırlarını çektik kızların ama değdi vallahi sonunda.
Beyler, e şuradaki kızlar bizi fena kesiyor.
Hangi kızlar lan?
Şuradaki kızlar abi.
Oğlum.
Sen susarsan ben de susarım.
Oğlum siz birbirinizin hem eniştesi hem kayınbiraderisiniz. Yani anlayacağınız benim için en güvenli ortam burası. Ama beni öterseniz bak ilk sizi söylerim ha ona göre.
Oğlum sanki bir şey mi yapacağız? Geldik buraya efendi gibi eğleniyoruz işte. Hadi dalganıza bakın gel. Gel. Öyle sağa sola fazla da bakmayın.
Oho! Bu hemen su koyuverdi ya. Hey be! Oğlum! Kızlar hala bizi kesiyor ya.
Harbi mi?
Harbi ama çaktırmayın. Sakın çaktırmayın, bakmayın oraya.
Oğlum çaktırma diyorsun, kesiyorlar diyorsun. Nasıl olacak?
Tamam işte bakma sen. Tamam işte diyorum. Oo geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Ü, artık.
Ama ya bakmayın, bakmayın. Durun şuraya hiç oralı olmayın.
Bak bak, bak hareketlere bak.
Ya ne alakası var?
Harbi geliyorlar ama.
Salak bir şey olmayalım ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Müsaade var mı beyler? Belki bize bir iki bir şey ısmarlamak istersiniz.
Tabii tabii buyurun.
Yani ısmarlarız tabii değil mi? Müsait değiliz.
O.
Yani gelene de git denmez değil mi? Aras kardeşim.
Tabii, tabii.
Hoş geldiniz. Ben Efe, Şahin, kardeşim de Aras.
Ben de Sinem.
Memnun olduk. Eyvallah. Eyvallah.
Memnun olduk.
Deminden beri bakıp bakıp duruyoruz. Bir türlü çağırmadınız. Biz de kendimiz gelelim dedik.
İyi, iyi yaptınız. Çok iyi yaptınız. Ne içersiniz? Ne ısmarlayalım?
Yalnız kızlar, şunu baştan söyleyeyim. Ee, iki gün sonra bizim düğünümüz var. Değil mi arkadaşlar?
Yani.
Yani bizim amacımız sadece bir şeyler içip biraz eğlenmek. Buradan da evlerimize, müstakbel eşlerimizin yanına dönmek. Değil mi arkadaşlar? Baştan bunu söyleyeyim de yanlış anlaşılma olmasın.
Yani sevgili kardeşim diyor ki dünya hayret bacımsınız. Yani herhangi bir sıkıntınız, bir probleminiz falan olursa başımızın üstünde yeriniz var ona göre.
Ben sanki seni bir yerden tanıyor gibiyim.
<laughs> Yok ya mümkün değil. Nereden?
Hiç oyunculuk yaptın mı?
Pek sayılmaz, pek sayılmaz.
Sanki ben seni Romeo rolünde izlemiş gibiyim ama.
Romeo. Romeo derken? Ne oluyor oğlum?
Efendim Sinemciğim.
Kızlar, içiniz rahat olsun. Bunlar size kör kütük aşık.
<laughs> Merve! Merve!
Hayatım.
Canım. Ben Merve'nin fakülteden arkadaşım.
Aha ne güzel ya, çok iyi.
Ben de seni evlenme teklifi ederken Romeo rolünde izlemiştim.
Ha, çok iyi ya.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E o zaman biz de kalkalım hadi.
Otursaydınız.
Yok, oturmayalım.
Ya aşkım, arkadaşın diye ben şey yapmayayım yani.
Canım düğünümüze de bekleriz.
Geliriz mutlaka. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Nereye kalsaydınız?
Ya aşkım arkadaşın ayıp olmasın diye değil mi? Sen geldin diye. O manada yani sen yanlış anlama.
Hadi oradan ya.
E maşallah. Yani tanımadığınız kızları hep böyle masaya mı çağırıyorsunuz? Hı?
Anlat.
Tabii ki yani.
Ee, yani bizi de davet edecek misiniz yoksa biz de böyle ayakta mı?
Ee, tabii, tabii.
Tabii ki. Tabii tabii, tabii. Gel. İpek sen buraya gel.
Hayatım buyur.
Evet. Aşkım sen şöyle geç gel. Gel şöyle geç, şöyle geç. Gel.
Otur, otur.
Yalnız ben bunu kabul etmiyorum ha. Bu bel altı oldu. Olmaz.
Rahatsın değil mi böyle? Ya her şeyi anladım da siz bizim burada olduğumuzu nasıl anladınız ha?
Hanginiz öttü lan? Ha?
Kız olursa benim adımı vereceklermiş. İkinci ismi de Berna olacakmış. Adımız torunlarımızda yaşayacak artık. Şansları bize benzemesin. Ömürleri uzun olsun inşallah canım kızım.
Hadi bakayım. Devam mı?
Devam, devam.
Ah. Gel.
Oo, ben tam...
Son son gel gel gel.
Tamam pes tamam.
Hayda.
Oh.
O zaman kaybettin kardeşim. Cezanda sahneye çıkıyorsun, şarkı söylüyorsun.
Ay evet hadi evet.
Tamam daha neler oğlum, saçmalamayın ya.
Nasıl saçmalama ya? Bir şey desene.
Hadi.
Ya saçmalamayın ya, deli gibi bu çıkacağım insanların arasında şarkı söyleyeceğim.
Ne alakası var ya? Eşlik ederiz. Hadi sen başla.
Yok yok, hayır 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 canım öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen kaybettin, tek başına çıkıyorsun, tamam mı? Tamam mı?
Oğlum ben tek...
Bak. Abi, telgrafın telleri var mı? Adamsın.
Yanıma gel yanıma.
Ya kızım bin kez çağırdım seni, niye gelmiyorsun? Hiç boşuna yalan söyleme. Aras yüzünden gelmiyorsun biliyoruz. Ya üzme kendini daha fazla, bitir şu konuyu ya. Yok biz buradayız daha. Haber ederim ben sana. Tamam. Hadi bay bay.
Ayşem abim yüzünden böyle uzak duruyor değil mi bizden?
Evet. Yani kendini kötü hissediyor. Duru'ya karşı da mahcup hissediyor. Ama bir an önce unutsa iyi olur.
Bir şey soracağım sana. Hı. Sen abimi unuttun tamamen değil mi? Yani öyle içinde hiç his falan kalmadı, bir şey kalmadı.
İpek saçmalama. Bitti gitti o iş. Açma o konuyu bir daha. Öyle çocukça bir şeydi benimki ya. Hayranlıktı yani. Öyle platonik bir şeydi.
Ay, hatırlıyor musun? Abimin Duru'ya aşık olduğunu öğrendiği zaman nasıl üzülmüştün, <laughs> nasıl acı çekmiştin ya.
O zamanlar asıl canımı yakan şey Duru'nun da Aras'a aşık olmasıydı. <laughs> Ay şu rujuma bir bakayım.
Oğlum <laughs> içtik o kadardan bir elimi yüzümü yıkayayım. Kötü oldum ha. Oo. Hayırdır? Kötü bir şey yok değil mi?
Yo, yok bir şey.
Oğlum hayırdır lan? Ne oluyor? Niye yüzümüze bakmıyorsun?
Çok yorulduk ya. Ufaktan dağılalım istersen. Yukarıdayım ben.
Neyin var senin? Bir şey mi canın sıkıldı? Söylediklerimize mi bozuldu?
Yok ya. Yoruldum biraz.
Vallahi ben seni tanırım. Bir şey olmuş. Anlat bana.
Tuvalette duydum. İpek'le konuşmalarınızı. Niye bana söylemedin?
Neyi?
Aras'a aşık olduğunu.
Bir şey söylemeyecek misin Merve? Aras biliyor muydu?
Biliyordu. Biliyordu. Ama yani hiçbir şey olmadı bizim aramızda. En ufak bir yakınlaşma bile olmadı, yemin ederim. Olmadı. Çocuktum. Çocukça bir şeydi o kadar. Gitti gitti. Efe, ben sana aşığım. Deli gibi hem de. Buna inan, tamam mı?
E oğlum konuşacağız dedin. Ağzını bıçak açmıyor. Ha? E ne söyleyeceksen söyle hadi. Bak daha akşam kına var. Kınaya gideceğiz ha. Lan kına nedir ya? Oğlum bizim kınada ne işimiz var? Biz niye gidiyoruz oğlum kınaya? Tamam kayınvaliden diye bir şey demeyeyim diyorum ama harbiden iş çıkardı başımıza ha.
Gönlün olsaymış senin kayınvaliden olacakmış. Ucundan dönmüşsün.
Sen niye açtın ki şimdi şu Ayşem muhabbetini?
Ayşem değil. Merve'den bahsediyorum. Niye bana bugüne kadar söylemedin? Neden Merve'nin sana aşık olduğunu söylemedin?
Kardeşim, söylenecek bir şey değildi ki. Yani anlatacak kadar önemli değildi benim için. Benim için hiç olmadı zaten. Oğlum bak, bunu sakın Merve'ye gidip söyleyip de üzme kızı ha. Tamam mı? Merve senin bu hayatta görüp görebileceğin en dobra, en dürüst, en özverili kızdır. Mahallemin kızı oğlum o benim, kapı komşum üstelik. Sen onu bir an olsun benim kardeşim İpek'ten ayırt edebileceğimi düşünebiliyor musun?
Ya tamam da oğlum. Niye bana bugüne kadar söylemedin? Ben sana Merve'ye karşı olan duygularımı anlattığımda niye gelip söylemedin bana bunu? Niye anlatmadın?
Oğlum bu söylenmeye değer bir şey değildi ki. Merve daha çocuk sayılırdı. Bana çocukça duygular beslemiş, hayranlığı da aşk zannetmiş. Hepsi bu. Ötesi yok. Olmadı da.